Ben Kore'yi ilk önce severek başladım, bu ülkeyi daha iyi tanımak için dizilerini izlemem gerektiğini düşündüm ve dramalara başladım. Bir gün yine bir drama klibi görüp izlemeye başladım, ismi Hello Monster'dı. Diziyi izlemeyenler varsa ve psikolojiye benim gibi ilgi duyuyorsa izlemeli bence. Konusunu uzun uzun anlatmayacağım ama kısa bir kelime söyleyeceğim, dizide bir katil oluyor ve onun nasıl bu hale geldiğini anlatıyor bir nevi. Bunu söyledim çünkü o katili EXO grubundan Kyungsoo oynuyordu, ben tabii daha K-pop bilmiyorum. Yorumları bir gün okudum, Kyungsoo ile ilgili bir sürü yorum vardı, EXO ismi de geçiyordu yorumlarda. Merak etmeye başladım ve araştırdım, önüme bir müzik grubu çıktı, çok fazla araştırmadım ama bir müzik grubu üyesi olduğunu anladım. Bundan sonra YouTube algoritması önüme B T S'in olduğu bir programı çıkardı. İzlediğimde aşık oldum ilk görüşte. Başladım art arda videolarını izlemeye. Sonra müziklerini dinlemeye. Grup hakkında bilgiler araştırmaya. Ve bir gün baktım ki ARMY olmuşum.
Böylece hem K-pop'u hem de B T S'i nasıl tanıdığımı cevaplamış oldum. Diğer soruları da tek tek cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın minik güzel morfolarım. Videoyu beğenmeyi ve yeniyseniz ailemize katılmayı unutmayın lütfen. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.